Hadi Mehmet Vardar konuşuyordu.
Ertem bu şarkı ne bu şarkı?
Melike'den mesaj var şu anda, bana yazdı.
Mete Vardar konuşuyordu.
Çok Melike ile yazışıyorum şimdi, bir saniye. Rasim, Allah belanı versin. Rasim.
Gülşen! Gülşen neredesin?
Rasim. Rasim.
Gülşen bacım!
Ya Allah cezası. Beyler bir dakika, yönetimi ben ele alıyorum. Arkadaşlar. Şu anda Beyaz TV derin futbol yönetimine el koydum.
Allah belanı versin seni. Gülşen bacı.
Tam buradan başka şey çıkartmayın. Sanıyorum birazdan reklama gideceğiz, doğru mu? Musunuz?
Bundan sonra bence bütün kuralları da Melike çekmesi lazım.
Ama
Kuralı, Şampiyonlar Ligi kuralını Melike çekiyor.
Melike Hanım. Ulan bir sus, bir sus, bir sus, bir sus.
Bu nasıl bir olay? Gülşen gel! Bütün kuralları kıza çektiriyor.
Hanım gösterin resmini, gösterin bakayım.
Kardeşimdir, canımdır ya.
hoca televizyon seyretmez ki.
Bakayım.
Oo.
Tamam tamam.
Ama Melike canımız ciğerimiz ya.
Melike var ya. Ya.